Bugün canlıların her detayını araştıran, bu detaylardaki mucizevi yönleri keşfeden ve bunların nasıl meydana geldiği sorusuna cevap arayan on binlerce bilim adamının bir kısmı, inceledikleri yapılardaki mucizevi yönleri ve bunların meydana getirilmesindeki aklı keşfettikçe bunlara hayranlık duymakta ve tüm bunların sonsuz bir akıl ve bilgiyle yaratıldığına tanık olmaktadırlar. Ancak diğer bir kısmı da şaşırtıcı bir şekilde tüm bu mucizevi özellikleri var edenin şuursuz tesadüfler olduğunu iddia etmektedir. İşte bu bilim adamları evrim teorisine inananlardır. Anlı şanlı profesörlerin inandıkları tesadüfler zinciri o kadar akıl almazdır ki içinde bulundukları durum dışarıdan bakanları hayretler içinde bırakır. Bu profesörlere göre önce birçok tesadüf meydana gelerek basit kimyasal maddelerin içinden bir protein oluşturmuştur. Sonra başka tesadüfler başka proteinleri, enzimleri, hormonları, hücre organellerini oluşturmuştur. Bu milyonlarca tesadüf sonucunda ise ilk hücre meydana gelmiştir. Kör tesadüflerin marifeti olan mucizeler burada da son bulmamış, bu hücre tesadüflerin yardımıyla çoğalmaya başlamıştır. Söz konusu iddiaya göre bir başka tesadüf hücreyi organize etmiş ve bundan ilk canlı meydana gelmiştir. Eğitimli, zeki ve bilgili insanların toplu olarak tarihin en saçma, en akıl ve mantık dışı iddiasına böyle büyülenmişçesine inanıyor olmaları gerçekten çok büyük bir mucizedir.